Zulmü alkışlayamam Zalimi asla sevemem Gelenin keyfi için Geçmişe kalkıp sövemem Bir ecdadıma saldırdı mı Hatta boğarım Boğamazsam da hiç olmazsa yanımdan kovarım Üç buçuk soysuzun ardında zarlık yapamam Hele hak namına haksızda Ölsem tapamam Doğduğumdan beridir aşıkım istiklale bana hiç tasmalık etmiş değil altınlar. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunu? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynu. Kanayan bir yara gördün mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, yerim. Adam aldırma da geç git diyemem. Aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim. Hakkı tutar kaldırırım Zalimin hasmıyım ama Severim mazlumu